Arkadaşlar merhaba, Mustafa ben. Şimdi Antalya'da havalimanı yakındaki BP'deyim. Biraz önce aşağıdaki BP'den yakıt aldım. Oradan buraya kabaca 4.8 kilometre yazdı araba. Bir iki yere uğradım, dolandım falan. 5 kilometre alın siz. Ankara'ya doğru yola çıkacağım. Burada bir arkadaşı bekliyorum. O gelince inşallah gideceğiz. Devam edeceğiz Ankara'ya. Isparta, Eğirdir, Akşehir, Konya Yunakönü. Oradan Polatlı yoluyla Ankara'ya gideceğim. Elvankent'e gideceğim yine. Bugün arabanın biraz fazla yakacağını düşünüyorum. Arabanın 40 bin bakımı geldi. 40 binde bujiler değişecek. Yağ zaten değişecek. Filtreler de değişecek. Otomatik olarak. Muhtemelen hava filtresi de kirlendi. Ondan biraz çok yaktığını düşünüyorum ben arabanın. Onun dışında araba gayet kullanışlı, güzel, hoş bir araba. Daha önce de söylediğim gibi memnuniyetle kullanıyorum arkadaşlar. Antalya'da hava biraz puslu, güneşli ama boğucu bir hava var. Arabada da akvaryumda gibisiniz tabii ki. Video çekebilmek için dışarı çıkmadım ben. Bu videoyu göndereceğim. Bakalım, tabii bir de Ankara'da yakıt alacağım. Oradan bakacağız araba ne yakmış, kaç kilometrede. Şimdi Isparta'ya kadar iki kişi olacağız. Isparta'dan sonra ne olacağını bilmiyorum. Malum şu uygulamadan belki bir iki yolcu alırım. Denk gelirse eğer. Benim şahsi eşyalarım bugün çok fazla. Bagaj silme dolu. Hatta bagaj yetmedi. Bakın bir tane yazıcı buraya koydum. O bagaja sığmadığı için koydum buraya. Muhtemelen bir 40-50 kilo da bagajım var arkadaşlar. Durum bu. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.